Burası Teknofest, bakın birçok gencin bir araya geldiği bir etkinlik. Orada Selçuk Bayraktar da var, konuştu hatta geçtiğimiz gün ama orada bile İsrail Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yegane önem verdiği konu. Ve bu kez de dedi ki Lübnan, Gazze ve Suriye saldırılarının bölgesel savaş riski barındırdığını hatırlattı. Hedefin yine Türkiye olduğu iddiasını bir kez daha yineledi ve vaat edilmiş toprakların ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. 33 kilometre ötede adeta Türkiye'ye meydan okunuyor. İsrail paylaştığı her haritayla niyetini ortaya koyuyor dedi. Şimdi Alaattin Bey, bu açıklamanın yeri mi zamanı mı diye açıkçası sormayacağım artık. Çünkü biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı her etkinliği siyasi bir mitinge dönüştürebiliyor. Bu kez de Birleşmiş Milletler toplantısına dönüştürmüş adeta. Ama yani malumunuz konsolidasyon dedi Orkun Bey. Genelde Bahçeli ve Erdoğan'ın birlikteliğinde, Cumhur İttifakı'nda da olan bir şey şu ki bir dış güç belirleniyor ya da birkaç tane dış güç belirleniyor. Ve sürekli o dış güçler bize saldırıyor, dış güçler kötülüğümüzü istiyor diye biliyorsunuz propaganda yapılıyordu. Şimdi Erdoğan'ın yeni konsolidasyon aracı, bir anlamda da yeni dış gücü İsrail midir? Ya bu çıkışları yaparak aslında iç politikada mı güçlenmeye çalışıyor? Oy oranını mı artırmaya çalışıyor? Ya da gerçekçi bir hedef mi koyuyor? Nasıl bakıyorsunuz?
Ya konsolidasyondan öte İslamcı düşüncede bir Yahudi fenomeni vardır. Yani tam antisemit de demeyeceğim ama çünkü antisemit biraz Hristiyanlık şeyinden kaynaklanır. Müslümanlıkta böyle bir şey yok. Peygamberin hayatını incelediğiniz zaman da yok. Ama burada öyle bir seçmen kitlesi var ki yani ayağa takılıp düşse Yahudilerden bilecek, dünyayı idare edecek güç, tövbe haşa Allah'ın yerine konmuş, öyle indirgenmiş bir zihin yapısı var. O seçmene hitap ediyor. Burada da yeni değil bu. AK Parti iktidara geldiğinden bu yana böyle ahtapot gibi bir strateji ayağı var. Bu stratejilerden biri dış politikayla kimlik inşa etmek istiyor Türkiye'de. Yani bu süreç de şimdi daha somut bir hale geliyor. O antisemit düşünceyle, Yahudi karşıtlığıyla ilgili bir şey var. Şimdi bu tek tanrılı dinler şeyine girmeden bu işi tam oturtamayız yerine. Yani Museviler, Yahudiler şunu söyler. Hristiyanlık Museviliğin sapık, yani şey yapmış bir mezhebi. Müslümanlık da Hristiyanlıktan ayrılmış bir mezhep, bir kol gibi görüyorlar. Yani şimdi bu baktığımız zaman. Tarihsel olarak da tabii burada istekleri var. İşte ben de bir Türk birliğini savunan biriyim. Yani kafamda da haritalar var ama bu ne kadar gerçekçi? Onların da vaat edilmiş toprakları var. Evet, mesela Harran ismi, Urfa bölgesine biz Harran diyoruz belli bir bölgeye. Harran kim? İbrahim'in ya kardeşiydi ya amcasıydı. Onun adı yani peygamberler tarihinden okuduğum kadarıyla, yani eğer hafızam beni yanıltmıyorsa. Yani böyle bir şey var.
Ama bu daha çok iç politikaya yönelik bir şey. İşte muhalefetin de şeyle beraber işte bir tabii ekonomik sıkıntımız var. Coğrafyada evet belli şeyler var. Bunları değerlendirmek istiyor. Gayet doğal. Yani şimdi bizde de bir doğulu mantığı var. Yani bir hatayla karşılaştığımız zaman bireysel olarak da şunu söyleriz. Ya bunlar bize şu kötülüğü yaptı, şöyle yaptı, bizi sabote etti, biz o yok çok başaracaktık. Mesela iyi not aldığı zaman kendisi alır öğrenci, kötü not geldiği zaman öğrenci öğretmene ona kötü not vermiş olur. Yani şimdi ta oralardan gelen bir zihinsel yapımız var ve bu zihinsel yapıyı çok iyi okuyor AK Parti'deki strateji geliştirenler ve taktisyenler. Zaman zaman da değişik şeyler uyguluyor. Yani şimdi burada şeye bakmamız lazım. Yani Türkiye yani bir safta yer almak zorunda mı? O soruya cevap vermemiz lazım. Yani bir safta yer almak zorunda mı? Şimdi bakıyoruz. Yani radikal gruplar, bir fundamentalist gruplar birbiriyle savaşıyor. Yani burada biz şey yapamaz mıyız? Yani akıl, adalet ve vicdan cephesini oluşturamaz mıyız? Küresel vicdan cephesini oluşturamaz mıyız? Yani küresel bir kamuoyu baskısı, dünya kamuoyu baskısı oluşturamaz mıyız bu konuda? Yani bir Mustafa Kemal'in dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh cephe şey üzerinde bir daha da geliştirerek bugün postmodern bir şeyle, postrat değil postmodern bir yaklaşımla, yani bu gelişmiş bu kadar iletişim araçlarının geliştiği şeyle biz bunu daha yapıcı bir şeyle insanlığın önüne çıkabiliriz. Coğrafyanın önüne de çıkarız. Coğrafyanın tabii burada yeni teknoloji gelişmesiyle beraber insanlığın geldiği seviyeyle beraber yeni bir yüzyılla beraber yeniden bir paylaşım süreci var. Yani işte karbon enerji yakıtlarının belli bir doygunluk noktasına geldiği, yeni enerji yakıtlarının çıkacağı, güneş enerjisinden bilmem değişik <clears throat> hidrojen enerjisine kadar bunların hayata geçeceği noktada, bu teknolojilerin geliştiği noktada yeni bir paylaşım noktası var. Küresel oyun kurucular Orta Doğu'da bir kaos dönemi yaşatıp, kaos dönemi yaşattığınız zaman toplumlar, insanlar çok işlerine gelmese de bir istikrar dönemine mecbur kalırlar. Onu isterler psikolojik olarak, düşünsel olarak.
İşte Erdoğan da şunu kullanmıyor mu dediğiniz gibi bu dünyadaki kaos ortamını aslında kendi iç politikasındaki avantaja çevirmeye çalışıyor sanki.
Onu söylüyorum. Çevirmeye çalışıyor. Yani bu gayet doğal bir şey. Yani siyasette böyle bir siyaset ne yazık ki böyle bir şey. Ne yazık ki biz yani hep söylüyorum yani biz her ne kadar batılı görünsek de biz hala düşünsel genetik kodlarımızda Orta Doğu'nun etkilerini yaşıyoruz. Yani bunları görmezden gelemeyiz.
Bir yerde akıl tutulması yaşıyor toplumsal olarak. Korkularımız var. Yani Batı'ya karşı 200 yıllık bir yenilgile şeyi var. 100 yıldır bunu aşamamışız. Hala Türkiye karşı hamle yapma değil, kendisine yapılan oyunları bozma stratejik noktasında duruyor. Ya elimizdekini de kaybedersek noktasında duruyor. Ha, bu demek değildir ki hemen ordulara emir verelim, gidelim, işgal edelim.
Evet.
Yok, yumuşak gücümüzle insanların yönüne şeylerle çıkabiliriz. Yani sadece iktidar değil, yani siyasetle ilgilenen, akademiyle ilgilenen, stratejik olarak eğitim almış askeri bürokratımızla, sivil bürokratımızla, yani kaliteli aklı ön planda tutan din adamlarıyla, sosyologlarla bu işin üzerinde bir cephe haline gelebilmemiz lazım. Ama cephe haline gelmek AK Parti iktidarının Cumhur İttifakı'nın önünde el pençe divan durmak manası da taşımıyor. Yani şimdi onun için biz bunlar söylenebilir fakat burada esas Çin'in dünyada değişik bir stratejiyle işgal etmeden toplumların gönlünü kazanan, kalbini kazanan bir şeyi var, stratejisi var. Yani geliyor orada işte atıyorum Afrika'da, atıyorum değil örnek veriyorum. Yani Afrika'da neye ihtiyaç var? Gıdaya ihtiyaç var. Birkaç milyon Çinli orada tarım yapıyor ve oradaki insanların hayat standartını yükseltiyor. Hayatta kalmasını sağlıyor. İşte denizlerde şeyi geliştiriyor. İşte uçak gemileri yapmaktan vazgeçti. Uçak gemilerini imha edebilecek silahlar geliştiriyor. Şimdi burada bir paylaşım süreci var. Bu paylaşım sürecinde pasife dönebilmesi için Amerika'nın burayı bir stabilize etmesi gerekiyor. Stabilize etmeden önce de İsrail eliyle, Netanyahu eliyle, o radikal insan eliyle, onun etrafındaki kadroyla burayı önce bir kaosa, burada da İsrail kurulduğu günden bu yana toplumlar veya insanlar ya derinleşir ya genişler, genleşir.
Evet.
İsrail önce derinleşti kökler üzerinde, şimdi genleşiyor. Belli bir sınıra yaşam kaynaklarını genişletmeye çalışıyor. Coğrafyasını genişletmeye çalışıyor. Lübnan'daki o nehre ulaşıp işte Gazze'yi yerle bir etti. Neden? Orada bir petrol yatakları var, liman kurmak istiyor. Şimdi Türkiye'nin Bağdat'tan yapacağı bir oradaki işte barış yolu projesi var. Bunları engellemeye çalışıyor. Yani ama biz şunu da unutmamalıyız. Bir dönem Suriye sınırımızdaki mayınları temizleme ihalesi kime verildi? O süreçleri unutmadan hafızamızı tazeleyerek gelmemiz lazım yani. Ve bunda 49 yılına hangi ülkeye kiralanacaktı? Burada güya tarım yapılacaktı. Yani bu şeyler yeni değil yani bu işler.
Peki.
Yani komutanım yapmadı, biz yapmadık, Remzi Bey de yapmadı bu işleri yani.
Burada tabii evet.
Türkiye yönetenler bu işleri yaptı.
Evet, sorumluluk alıyorlar mı derseniz orada da bir boşluk var.
Onların çıkıp cevap vermesi lazım. Orada bozulan oyunları da toplumun önüne koymamız gerekiyor. Yani Türkiye'de de öyle korkacak yok, İsrail bize savaşacak. Ya biz tarih boyunca Yahudilerle savaşmamışız bakın.
Tarih boyunca savaşmamışız. Mazlum olmuşlar. İkinci Beyazıt'tan bilmem kime kadar. Şimdi Türkiye'de Hamidiye alayları bilinir. Ama 1850'de Rusya'dan büyük oranda Çerkezlerle beraber Yahudiler de sürülmüştür ve Yahudi alayları vardır. Osmanlı saflarında savaşan. Şimdi burada da yani Yahudi severlik manasında kimse algılamasın. Bunlar tarihi gerçekler. Eğer tarihi siz hamasetten ibaret zannederseniz veya menkıbelerden ibaret zannederseniz ders çıkaramazsınız. Yani şimdi onun için burada biz şunu gözeteceğiz. Hangi tarafa değil? Türkiye'nin menfaati nedir? Memleketin menfaati ne?
Evet.
Yani şu şey yapmadan, böyle Don Kişotlukta yapmadan, teslimiyette göstermeden şunu koyacağız ortaya. Biz NATO üyesiyiz. İsrail NATO üyesi değil. Ama İsrail öyle bir durumda ki İsrail'in NATO'nun stratejik ortağı gibi. Buradaki İsrail devletinin aklı ne yapıyor? NATO'nun ve Amerika'nın menfaatlerine kendi menfaatlerini yediriyor ve o gücü kontrol ediyormuş gibi gösteriyor. Yani burada bizim devlet aklımız biraz daha atak olmalı bana göre. Biraz daha oyun kurucu olmalı. Sadece oyun bozmak değil. Ve Tayyip Erdoğan'ı aşan bir Sayın Cumhurbaşkanı'nı aşan, meclisi aşan bir akılla tüm kurumların kaliteli bir planlamayla, alternatiflerle ortaya çıkabilmesi lazım.